Peluşlar Squid Game oynuyor serisinin hangi, hangi peluşlar hangi hangi numaralara bakacağız. Birinci olarak havalı top üç numara, kalpli emoji bir numara, pamuk dört yüz elli altı numara, yastık adam otuz yedi numara, minnoş iki yüz yirmi iki numara, havalı top yavrusu iki kırk numara, havalı top yavrusu dört yüz dokuz, boncuk yüz sekiz, pambık iki numara, ee, kurabiye adam dört yüz numara, siyah maske bir numara, anne elli numara, dede yüz dokuz numara, baba beş yüz üç yüz otuz üç numara, ok adam yedi numara, altın adam otuz altı numara, babaanne yüz on bir numara. Böylece bütün numaralara bakmış olduk.